İyi günler doktor bey. İyi günler doktor bey.
İyi günler.
Doktor bey, ben devamlı öksürüyorum da.
Ha, e, siz midenizi bozmuşsunuz.
Nasıl olur doktor bey? Midesini bozan devamlı öksürür mü?
Konuşma! Benden daha iyi mi bileceksin he? Benden daha iyi mi iyi bileceksin? otuz beş senemi tıpa verdim ben. otuz beş yıl eğitim almış bir adamım ben. He? Benden daha iyi mi bileceksin? Hem, hem sende tifo var. Tifo. Hemen ilaç tedavisine başlamamız lazım.
Nasıl olur doktor bey? İyice muayene etseydiniz. Gazetelerde, televizyonlarda yanlış tedavi uygulandığına dair bir sürü haber görüyorum. Mesela daha daha geçen gün adamın birine zatürre teşhisi koyup yanlış tedavi ettiler. Adam mide kanserinden öldü.
Sen delirdin mi he? Delirdin mi? Deli saçması! Saçmalama! Saçmalama! Her şeyi ben bilirim. En iyisini ben bilirim. Ben doktorum. Ben doktorum. Her şeyi ben bilirim, tamam mı? Bak şimdi, eğer ben birine zatürre teşhisi koyup ona ilaç tedavisi uygulamışsam o kesinlikle zatürreden ölür.
Nasıl?
Kaşların karası oy, vay lele, gül koydum orası oy, lele güzel.
Ula yeter ula. İki saattir gazete okutmuşsun ya. Ula ayıp sana ayıp.
Niye ayıp lo?
Ula yine içki içmişsen, leş gibi kokuşsan. Pih!
Ha, içmişim, valla sarhoşum ha.
Ula sen ne zaman adam olacaksın ya?
Niye ki lo?
Ya Selo, ula bir eşeğin önüne bir kova su koy, bir kova içki koy. Vallahi eşek eşek olduğu halde gider gene suyu içer.
Ulan onun kendi eşekliğindedir o.
Ve? Ula Selo, bari içkiyi bırakmıyorsun. Ula sigarayı bırak.
Niye ki lo?
Ula Selo, o gün gazetede okumuşam. Her içtiğin tek bir sigara insan ömründen beş dakika alıymış ha. Ula ne yapıyorsun, neye hesaplıyorsun?
Valla kardeş, senin hesabına göre benim on sene önce ölmem gerekiydi o.
Ve?
Sevgili dostlar, insan ve hayvan arasındaki farkı bu fıkrayı izleyince çok iyi anlayacaksınız. İzleyelim.
Selamun aleyküm beyefendi.
Aleyküm selam.
Beyefendi ben Devlet Bankası'ndan geliyorum.
He.
Burada bir çiftçinin bizden bir kredi talebinde bulundu.
He.
Ama imza eksikliğinden dolayı onu arıyorum.
Peki kim ki bu?
Adı Cemal Göçer.
He, bu Cemal Göçer acaba soyadı gibi göçmüş olmasın?
Ama geldim ki adreste de bulamadım.
Adresi ne?
Beyefendi ha burada yazır.
Ha, sen Cemo'yu değilsen.
Ha ha Cemal'i değilim.
Ya burada onu herkes Cemo diye tanır.
Ha.
Cemo nerede bilir misin?
Nerede efendim?
Ama buradan sağa dönürsen orada Ahmet Efendi'nin ahırı var.
Ha.
Orada öküzlere yem verir.
E peki ben bunu nasıl tanıyacağım?
Cemo'nun saçları kıvır kıvır. Zaten yanındakilerin de boynuzları var.
Ne?
Kolay gelsin kocişko.
Aa Nuriyeciğim, ne işin var burada? Aa. <laughs>
Yolumun üstüydü. Geçerken bir dedim kocişkomu göreyim.
Ya Nuriye, rica ediyorum lütfen bana iş ortamında kocişko deme. Narin de, kocam de.
Ay ne kadar banalsın. O zaman ben sana Narişkom diyeyim, olur mu?
Heh, şimdikten ağrış olduk. Allah bilir fili fili diye de çağırırsın sen beni.
Ay tamam tamam. Seninle de hiçbir şey konuşulmuyor.
Nuriye, eğer çok önemli bir şeyin yoksa müsaade edersen çalışacağım.
Tamam sen işini yap. Şey, Narişko.
Efendim?
Ben sana sabah bir şey söylemeyi unuttum.
Neyi unuttun?
Bir rüya gördüm de.
Hayırdır, ne gördün?
Rüyamda sen bana beş yüz lira veriyordun.
Oha! Ne? beş yüz lira mı?
beş yüz lirayı verirken de ne dedin biliyor musun? Git üstüne güzel güzel şeyler al dedin. Tam ben o sırada uyanıverdim. Gözlerimi açtım ki rüyaymış. Narişko, bu gördüğün güzel rüyanın zevkini bozmak istemezsin değil mi? Ne olur, ne olur, ne olur.
İstemem hayatım, tabii ki istemem. Rüyada verdiğim beş yüz lira sende kalabilir. <laughs>
Ne dedin la?
Efendim, alkol alan insanların şöyle bir e, söylemi vardır. İçelim, güzelleşelim. Ben doğrusu bu lafı ne zaman duysam hep alkolü çirkin insanların içtiğini sanarım. İzleyin.
İçmişim başım dönüyor dönüyor. İçmişim başım.
Püh, Allah cezanı versin be adam. Güpegündüz içmeye utanmıyor musun sen? Ne o?
Utancından ağlamaya başladın değil mi?
Hayır hanımefendi, siz bana püh, Allah cezanı versin, güpe gündüz içmeye utanmıyorsun cümlesini kullandıktan sonra rahmetli karım aklıma geldi.
Vış.
Ya demek ki e, karımın ruh ikizi de varmış.
Bana bak efendi. Ben bu mahalleye yeni taşındım. Bundan sonra seni güpegündüz böyle sarhoş görmek istemeyem.
Ya karım, ne güzel rahmetli karımı unutmak için içiyorum. Siz nereden çıktınız?
Bundan sonra içki içmek yok.
Ya bu suratı gördükten sonra içmemek elde mi?
Ne varmış yüzümde?
E, sorun da orada işte. Hiçbir şey yok. Hayatımda gördüğüm en çirkin kadınsın.
Sen de benim hayatımda gördüğüm en sarhoş adamsın.
E, hiç önemli değil. E, ben nasılsa yarın sabah ayılacağım. E, sarhoşluğum kalmayacak. Ya senin çirkinliğin ne olacak?
Vış.
Oo komiser Temel. Hoş geldin, sefa geldin komiserim.
Oo, komiser Niyazi. Kolay gelsin, hayırlı nöbetler.
Sağ olun komiserim, sağ olun da biraz hızlı geldiniz galiba komiserim.
He. Ya doğrudur, acele bir işim var, bir yere gitmem gerekiyor biliyor musun komiserim?
<laughs> Ha, anladım, anladım.
Ondan hız sınırını aşmışımdır, doğrudur. Doğrudur.
Anladım da komiserim biliyorsunuz. Kural kuraldır. Ceza yazmak zorundayım.
E, tabii tabii ceza yaz tabii ya, sen görevini yapıyorsun, ceza yaz yaz.
seksen Y T L komiserim.
seksen Y T L. Al bunu da sen nasılsa görevini yaptın da. <laughs> İyi.
Sağ olun komiserim.
Hadi benim acele işim var, gitmem gerekiyor.
Güle güle komiserim, güle güle, güle güle.
Görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz, iyi nöbetler. Görüşürüz.
Güle güle komiserim, güle güle. <laughs>
Oo, komiser Niyazi.
Selamun aleyküm komiserim. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam Niyazi, sen nasılsın?
İyidir komiserim.
He.
Ya şansa baksana, bugün ikinci defa karşılaştık.
Hiç sorma, ne kadar da ufak değil mi Niyazi dünya?
<laughs> Evet komiserim, evet.
He. Niyazi sen yukarıda radara yakalanmışsın.
Radara mı?
He.
He.
Sağ hafif bir ceza kesiyorum Niyazi komiserim. Hafif bir ceza. Niyazi.
Anlaşıldı komiser, anlaşıldı. Buyur komiser.
Niyazi. Abi ne diyor?
seksen Y T L komiserim.
Abi ne al? Tut, tut bunu tut. Ben sana iki yüz altmış lira kesiyorum, ne sekseni?
Ne? Ne iki yüz altmışı komiserim? seksen değil miydi abi?
Ya niye iki yüz altmış kesiyorum değil mi? He, şimdi ha bu vakadan bugün iki kere oldu ya. İki kere yaşadık biz bu vakayı da. Onun için sana iki yüz altmış lira kesiyorum ki emniyetteki arkadaşlara da bir ters olsun da bir daha ha böyle bir şey yapmayın diye. He, at oraya. At, at, at.
Anladık komiser, anladık.
Ha. Ya Niyazi nereye gidiyorsun ha? Bak bunu al, bak bunu bak. Ha, yanlış anlama ha. Al kardeş, al. Hadi Niyazi. Ha, gene gel ha. Gene gel Niyazi, bize buraya ayık. He. He.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.